Başbakan Bülent Ecevit'i, eski başbakanlardan Bülent Ecevit'i dün gece tedavi görmüş olduğu hastanede yitirdik. Bülent Ecevit genç yaşta siyasete atıldı ve hızla yükseldi. otuz iki yaşında milletvekili, otuz altı yaşında bakan oldu. Siyasetteki serüveni Ecevit'e hem Türkiye'de hem de uluslararası sol camiada saygınlık getirdi. Bülent Ecevit siyasi yaşamı boyunca askeri darbeler ve suikast girişimleri de yaşadı.
Ecevit sadece Türkiye'nin değil, belki de dünyanın en deneyimli aktif politikacılarından biri. O, bin dokuz yüz elli dört yılında C H P Çankaya Ocağı'na kaydıyla başladığı politikada yarım asırlık bir performansın sahibi. Bülent Ecevit'in politik macerası çok hızlı bir yükselişle başladı. C H P'ye üye olmasından üç sene sonra bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinde daha otuz iki yaşındayken milletvekili seçildi. Ecevit'in milletvekili adaylığı C H P'deki gençleşme atağının bir sonucuydu ve İnönü'nün damadı Metin Toker Ecevit'i kendi yeri için önermişti. Üç yıl sonra yapılan yirmi yedi Mayıs darbesinin ardından Ecevit yine parlamentoda bu kez kurucu meclis sıralarında oturuyordu. bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulan koalisyon hükümetinde Çalışma Bakanı olarak otuz altı yaşında kabineye girdi ve bakanlık performansıyla C H P'nin ortanın solu çizgisinin sembollerinden biri oldu. Bu yükseliş Ecevit'i bin dokuz yüz altmış altı yılında İsmet İnönü'ye rağmen C H P Genel Sekreter'in yazdığı Ortanın Solu kitabı en çok satan listesine girdi. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ve C H P'nin kurulan Nihat Erim hükümetine bakan vermesini protesto ederek genel sekreterlikten istifa eden Ecevit bir yıl sonra partiye lider adayı olarak döndü. C H P'nin efsane ismi Milli Şef ve C H P'nin otuz üç yıllık genel başkanı İsmet İnönü'nün karşısına genel başkan adayı olarak çıkan Ecevit, İnönü'nün bizzat parmağıyla kendisini gösterip bu adam tehlikeli demesine, hatta partiden ihracını istemesine rağmen genel başkan seçildi. Ecevit en büyük siyasi başarısını kazanmıştı.
Parti içindeki mücadelesinden zaferle çıkan Ecevit, bir yıl sonra yapılan seçimlerde de C H P'nin oylarını arttırmayı başardı ve bu kez de başbakanlık koltuğuna oturdu. Genel başkanlığını tescil ettirdiği gibi artık C H P'nin ismiyle özdeşleştiği bir lider olmuştu. Kısa bir sürede uluslararası sol camiada da önemli bir isim haline geldi. Sosyalist Enternasyonel'in önemli isimleri Willy Brandt ve Olof Palme'nin yakın dostluğunu kazandı.
Bu gece yaptığımız uzun toplantıda Kıbrıs'ta yaratılan son durumla ilgili müşahedelerimizi ve düşüncelerimizi tam bir açıklık içinde görüştük.
Önemli siyasi ve diplomatik dönemeçlerde şanslı pozisyonlar yakaladı ve iyi kullandı. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs bunalımında Barış Harekatı'yla Kıbrıs Fatihi unvanını aldı. Tıpkı yirmi beş sene sonra Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirilmesi sırasında başbakan olması gibi.
Bu sabaha karşı saat üçten itibaren bölücü terör örgütü P K K'nın başı Abdullah Öcalan Türkiye'dedir. Dünyanın neresinde olsa devletimizin onu ele geçireceğini söylemiştik. Bu devlet sözü yerine getirildi. Şehit analarına verilen
Her iki olay da Ecevit'in siyasi gücünü önemli ölçüde etkiledi.
dünyadan toplanan
Ecevit'in şansı onu iki kere suikast girişiminden de korudu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Amerika'da bir Rum'un, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında da İzmir'de bir polis memurunun iki suikast denemesinden kurtuldu. Atlatılan bu tehlikelere rağmen cesur bir siyasetçi olmayı sürdürdü. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında dönemin Başbakanı Demirel'in suikast uyarısına rağmen yaptığı Taksim mitingiyle Cumhuriyet tarihinin en kalabalık toplantısında konuştu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra elli beş yaşında Ecevit'e sıfırdan başlama cesaretini veren de geçmiş şansı ve başarıları oldu. Ve Ecevit on dokuz yıllık bir mücadeleyle yeniden başbakandı.
Solun birinci partisi olduk. Ardından Türkiye'nin birinci partisi olduk. Peki geriye ne kaldı? Geriye bundan sonraki seçimlerde salt çoğunlukla tek başımıza iktidar olmak kaldı.